Benim bir yere gitmem lazım. Bir iki saat idare eder misin?
Ne oldu?
Bir işim var.
Tamam git.
Sağ ol.
Açılışı yapalım artık değil mi patron? Hadi bismillah.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok iş var çok. Bütün bu otları şimdi söküp atmak lazım.
Güller baharda çok güzel oluyor.
Olur olur da çok karışık kuruşuk duruyorlar be patron. Ne bulduysan dikmişsin sen de. Ben bir peyzaj mimarı getiririm buraya. Adam gibi eker biçer. Ah ulan ah. Tarihi demeyeceklerdi de evi de yıkıp yerine yenisini yapacaktım. Triplex vallahi. Üç katlı akıllı bina. Kısmet. Bu da güzel ama be. Yaşanmış. Asil bir ev.
Merhaba yenge.
Merhaba, buyurun.
Sağ olun. İşi gücü hallettik. Tapumuzu cebimize koyduk, geldik çok şükür.
Hoş geldiniz, hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Buyurun, buyurun. İpoteğinizi kaldırdık. Banka banka dolaşıp bütün borçlarınızı da ödedik. Kalanı da Ali Rıza abinin hesabına yatırdık. Alacak verecek kalmadı.
Hayırlı olsun.
Cümlemize yengem, cümlemize.
Ağız tadıyla oturun inşallah.
İnşallah, inşallah. Sağ ol yengem, sağ ol. Ee, artık yaparsan bir acı kahveni içeriz.
Tabii. Tabii yaparım.
Babaannemin dedeme, annemin babama keyifle kahveler pişirdiği bu mutfak bizim değildi artık. Her akşam sofra başında aile meclisimizin toplandığı bu salon. Babamın en sevdiği yer, sedirli oda. Yaşadıklarımızın tanığı duvarlar.
Kapımız, çatımız, evimiz,
Gün geceye varmadan toz duman eder bu şehir, yalnızlığa inat, iklimler değişir. Ah gün bitiyor bak yine dün, yitiyor kalbime her mevsim. Bana sonbahar dört duvar. Ah gün bitiyor bak yine dün, yitiyor kalbime her mevsim. Bana sonbahar yaprak dökümü. Ah her mevsim bana sonbahar yaprak dökümü.
sığınağımız bizim değildi artık.